Herkese selam sevgili dostlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Hayırlı cumalar sevgili dostlar. Öncelikle sizden ricam kanalıma abone olursanız sevinirim. Ve like atarsanız mutlu olurum. Şimdi sevgili dostlar, başlıkta ERGENEKON AKP İTTİFAKI bitiyor. Çatışma an meselesi dedim. Şimdi ben desem ki bu kendi fikirlerimdir desem, sadece bana aittir desem yalan olur. Hırsızlık olur. Çünkü niye? Çünkü yalan, yani bana ait değil. Ben dediğim gibi gazetecileri takip ediyorum. Onların tecrübelerinden yararlanarak kendi bazı yorumlarımı da katarak aktarıyorum. Yani herkes o gazetecilere ulaşmayabilir, onları dinleyemeyebilir. Çünkü kanalları Türkiye'de yasak. Neyse ama ben de kafa yorsam, bazı yazılar okusam ben de onların yaptığı analizleri yapabilirim. Neyse, şunu demek istiyorum. AKP ERGENEKON İTTİFAKI bitiyor. Çatışma an meselesi gerçekten öyle. Çünkü ben az önce Twitter'da baktım. Albay Ali Türkşen, bu Balyoz'da yargılanmış biri, tutuklu yargılandı. Şey dedi, ben dedi Ümit Özdağ'ın yanındayım. Ümit Özdağ zaten derin devletin adamıdır. Ama Bahçeli de Süleyman Soylu'ya sahip çıktı. Şimdi geçen de Perinçek Ümit Özdağ için çenesini kapatsın, ortalıkta dolaşmasın gibi bir şey söyledi. Yani şu var, derin devlet içinde Erdoğan'la artık biat etmiş, Erdoğan tarafından satın alınmış Perinçek grubu var. Artık Erdoğan'a teslim oldular. Hatta yani Ulusal TV'de artık neydi o? Türkiye Gençlik Birliği Pakistan'da İslamiyet'in temsil, yani Türkiye'nin İslam gençliği olarak Türkiye'yi temsil ediyor. Düşünün yani. Ama diğer kesim, seküler kesim olan Oda TV, Sözcü, işte Ümit Özdağ gibileri de biat etmiyor. İşte onun üstünde mesela Gezi davası. Bu TGRT'de Süleyman Soylu dedi ya, 15 Temmuz'da yarım bıraktığımız işi tamamlayacağız. Herhalde bu amaçları rejime kim biat etmiyorsa hepsinin üstünden buldozer gibi geçecekler. Hepsini kırıp geçecekler. Çünkü bunların bakın 15 Temmuz gibi bir kumpas yaptılar. İnsanları öldürdüler yani. Kendi insanlarını öldürdüler yani. Kendi reklamcısını öldürdüler. Binali Yıldırım'ı dahi öldürme planı varmış ki Binali Yıldırım'ın korumasının çevikliğiyle o şeyden kurtuluyor, o öldürme planından kurtuluyor 15 Temmuz'da ki bir başbakan öldürülürse düşünün yani dünyadaki şeyi, dünyadaki bunun yapacağı yankıyı. Neyse, Herhalde bu ortalığı kızıştırarak millet gerçekten milleti provokasyona getirmek için ellerinden geleni yapıyorlar. Zaten insanların canına tak etmiş durumda. İnsanlar aç Türkiye'de. Artık açlık enflasyonu Türkiye'de. Yani geçinme değil, artık açlık. Yani karnım doyuyor mu seviyesinde mücadelesini veriyor insanlar. Dolayısıyla insanları böyle AKP her zaman biliyorsunuz AKP şeyden kaostan beslenir. Kaostan beslenir. Yani insanlar kutuplaştırıldıkça AKP taraftarlarını konsolide ediyor. Dolayısıyla yine aynı seçim öncesi yine aynı film tekrarlanıyor. Bu defa ama çok kanlı olacak. Çünkü iki taraf da kanlı. Cemaate hiç benzemez. AKP Cemaat İttifakı'nın cemaatçiler melek gibi. Bakın cemaatçileri soykırımdan geçirdiler. Hani cemaat ne yaptı? Hiçbir şey. Allah'a havale etti. Allah belası işte. Türkiye'nin Allah belasını veriyor. Ama Ergenekoncular öyle değil. O yani o Erdoğan'ın ittifak yaptığı, beraber 15 Temmuz kumpasını yaptı. Ergenekoncular öyle değil. Erdoğan'ı sallandırırlar. Ve Erdoğan da öyle değil yani. Onlar da Erdoğan da onları sallandırır. Yani iki taraf da beter yani kısaca. Yani Türkiye'yi Allah yardımcısı olsun Türkiye'nin. Gerçekten çok kanlı olacak bunların ayrılığı çok şeye benziyor. Çünkü bunların her iki tarafı da kanlı şey. Yani 100 yıllık şeyleri var Ergenekoncuların. 100 yıllık tecrübeleri var. Derin devlet şeyleri var. Derin devlet pratikleri var yani. Basit değil. Ve Erdoğan da dünkü çocuk değil. O da şey. O da pis işleri yapmakta gayet mahir. Gayet 15 Temmuz kumpasını yaptı. 7 Haziran 1 Kasım arasında 400'ü verin bu iş huzur içinde bitsin dediği zaman 400 verilmedi. 400 kişi bombalarla öldürüldü. Bombalar patladı. Terör bir anda hortladı. Ondan sonra tek başına iktidarı geldi. Yani gerçekten Ergenekon'un o seküler kesimi, o muhalif kesimiyle AKP'nin ittifakı bitiyor. Artık Türkiye hiç iyi günler beklemiyor. Gerçekten Türkiye'nin belki 100 yılını yediler. Yani Türkiye gerçekten şey değil yani. Şu an her alanda kötü. Eğitim desen öyle. Doktorlar ya doktor şeye kaçıyor, İsviçre'ye kaçıyor kebapçılık yapmaya. Niye dönercilik yapmaya? Niye? Aldığı maaş karşılamıyor yani. Hayat, yani şey standartları düşüyor. Bütün standartları düştü işte yani. Şöyle ya diyor ki ben çocuğumu ya doktor işte doktor şeye gidiyor. İsviçre'ye kaçıyor Türkiye'den. Kebap dönerci olmaya. Niye? Aldığı maaş yetmiyor.
Yani niteliği düşüyor. Bu da işte Türkiye'nin standartının düşmesine neden oluyor. İşte bir ülkenin 100 yılını yediler yani. En az 100 yıl yani kaç kuşak gitti? Türkiye'nin kaç kuşağı gitti? Ülkeye yazık ettiler. İnsanlara yazık ettiler gerçekten. Ama kendisi yani halkımız kendisi tercih etti bunu. Zarara rızasıyla girene merhamet edilmez yani. Cemaatçiler mesela şeydi, cemaatçiler günlerini, gecelerini, gündüzlerini veriyorlardı bu çocuklar için, bu ülke için, bu halk için, bu insanlar için. Ne oldu? Terörist dediler, şu dediler, bu dediler. Cemaat Türkiye'den tasfiye edildi. Allah Türkiye'nin belasını verdi kısaca. Yani ben demiyorum cemaat tektir, şudur, budur. Değil yani, bütün Allah'ın kulları vardır ama şunu demeye çalışıyorum. İşte Allah Türkiye'nin belasını vermiş yani, mahvolmuş Türkiye yani kısaca. Onu demeye çalışıyorum. Maalesef öyle, gerçekler acıdır yani. Ama yapacak bir şey yok yani. Kendi düşen ağlamaz. Bakalım bu şey gerçekten nasıl olacak? Kanlı mı olacak? Kansız mı olacak? E, merak ediyorum gerçekten. Ama açıkçası tehlikeli yani. Türkiye'nin durumu iç açıcı değil gerçekten. İnsan üzülüyor, endişe ediyor. Sonuçta benim de akrabalarım Türkiye'de. Ama yapacak bir şey yok yani. E, yani zamanında uyarı yaptıkları zaman insanlar onları dinlemediniz yani. Yok paralel, yok dikdörtgen, yok terörist, yok üçgen falan filan dediniz. Yok vatan haini. Bak ne oldu? Ondan sonra ülke enflasyon ne halde? Neyse bu 8 dakika olsun, ben kapatacağım. Valla bakalım ne olacak? Ergenekon AKP ittifakı bittiği zaman e, Türkiye'yi bu gerçekten çok kanlı olur. Gerçekten çok kanlı olur. Çünkü bunlar iki taraf da çok kötülükte çok mahirler yani. Kötülüğün üstadıdırlar yani bunlar. E, kanda, gözyaşında, katil işte. İki katil grubun şeyi işte ittifakı, kavgası çok kanlı olacak gibi. Ben kapatıyorum. Kendinize iyi bakın.